Bugün Pragmatic Play'in yeni oyunu olan Big Barn Bonanza adında bir oyun var. Bunu inceliyoruz. Oyun gördüğüm kadarıyla biraz garip. Free spin alınıyor. Çark bonusu, daha büyük bonus. Bunların hepsini inceleyeceğiz. Hepsine bakacağız. Buna göre bir şey yapmaya çalışacağız. Bakalım kasamızı ne yapacak? Ne edecek? Şöyle bir e, o iki bin dört yüzlük aldık yanlışlıkla. Bir dakika, bir kazanç elde ettik yanlışlıkla. on dört bin lira bir kazanç <laughs> elde ettik. O da yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Farazi. Farazi. Şöyle ee, iki yüz elli ile kasamız seksen bin olana kadar bir çevirelim. Bakalım bir şey verecek mi? dört yumurta da free spin'e giriyor sanırım. yüz lira. Yetmez. seksen bin lira olana kadar çevireceğim. Süper altı milyon. Gelir mi? Neden olmasın? Alan nasıl oluyor? Arkadaşlar on senede olmayan bir gecede olur. Bunu unutmayın. Oyun sikiyor şu an. altı yüz lira. beş yüz. Evet. Şu an seksen bin liramız var. Ee, free spin yirmi beş bin lira diyor. Olmaz. Olmaz, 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 olmaz. Biraz düşelim şöyle. Biraz düşelim. Bir yedi buçukluk. Bir free spin var yedi buçuk. Bir çark bonusu var on beş. Bir de daha büyük bonus. Hepsini deneyeceğim. Önce bir free spin alayım. Evet. üç, beş, yedi tane yumurta geldi. altı tane free spin kazandık. Evet, ne oluyor? Oo, bir tane daha spin kazandık. Ama para kazanamadık şu an. Bakalım Mısır. Bir free spin daha veriyor sana. Yok, yanlışmış. Kapalı. Evet. Yumurta. Evet.
Ne oldu? Kurt geldi. Yumurtalar açıldı. Bu ne amına koyayım? Bu ne? Minör. He, dört bin beş yüz lira. Oyuna verdik. Oyuna verdik yedi bin beş yüz lira. Kazandık beş bin beş yüz altmış sekiz lira. Yok. yedi buçuk sikildik. Bir de çark bonusu deneyelim. on beş bin lira. Eyvah, tilki çıktı. Ee, ne yapacak? Ne olacak? Ne yapacak? Ne olacak? Ne yapacak? Ne olacak? Ne yapacak? Yumurta. Ee.
Mega egg feature.
Ha, yumurta özelliği eklendi diyor. altı free spin diyor. on beş bin lira verdik yani. Bizi siktirmeyeceğini umuyorum ben. Ee? Ee? Hiç ben bir ödeme alamadım henüz. Sen deli misin? Ne diyorsun oğlum? on beş bin lira dokuz yüz doksan üç lira para kazandık arkadaşlar. Demek ki burada koyacağız. Burada da koyamazsak ben daha bir şey demiyorum.
Bigger mega egg feature.
Ee, hadi oğlum. Oo, bayağı bir yumurta. Bir koli yumurta kazandık amına koyayım. Gene altı. Herhalde hep altı free spin veriyor bu. Başka bir şey vermiyor herhalde. Eyvah. Hep aynı terane. Hep aynı terane. Hayret. Hep aynı terane. Hep aynı terane. Ee, gene bir spin aldık. Ver şuradan süpere ver. Grant'ı ver. Muhtaç ettin bize. He. Vay senin amına koyayım ben. iki yüz kırk lira mı aldık?
Para vermiyor lan bu. Ha, Big Win diyor. bin dokuz yüz altmış sekiz lira almış. Vay amına koyayım senin. Bunu mu verdin lan? Oğlum ne diyorsun lan? Vay amına koyayım. on iki buçuk çarp bonusu. Bu sefer vermezsen senin ta amına koyayım. Kasamızı erittin lan. Allah kasamızı erittin amına koyayım. Daha büyük. Benim yarram hepsinden büyük. Ben kasino imdat. Eyvah gene daha büyük çıktı.
Bigger windmill feature.
Bunlar ne amına koyayım? Biz bu amına kodum oyununa nereden girdik kardeşim ya? Ne olacak acaba? Nasıl merak ediyorum. Bizi sikti ya. Vallahi sikti amına koyayım. Gene altı. Şimdi döner bir tane daha verir yedinciyi. Eyvah bir sürü yumurta geldi. Yumurta bir işe yarıyor mu acaba? Heh. Anlamıştım zaten. Anlamıştım zaten. Bir tane daha mı vereceğim? Bu sefer bir şeyler olacak arkadaşlar herhalde. Eyvah spin veriyor. Ee, bu tavuklar, bu horozlar, bunlar. Bu ne oğlum amına koyayım? Bunlar ne amına koyayım ya? Arkadaş bu ne amına koyayım ya? Aha bir şeyler oldu bu sefer. Evet. dokuz bin lira var arkadaş. yirmi bir bin lira. Mini mini. Bir şeyler oldu. Arkadaşlar ben bu oyunu pek sevmedim. Şöyle biraz çevirelim.
Şöyle bir çevirelim bakalım ne olacak. Eyvah! yirmi bin lira koyduk. Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi oyuna mı giriyorsun? Oyuna girdik. Evet, oyuna girdik. Bonus buy'a girdik arkadaşlar. Ananı sikeyim verme. Ananı sikeyim verme. Tamam. Ananı sikeyim verme. Ananı sikeyim verme. Aradan bu yirmi bin lirayı almasak yarrağı yiyeceğiz amına. yetmiş bine kadar yetmiş bine kadar düşeyim de. Eyvah. Eyvah geldi amına kodumun çocuğu geldi. Ne oldu, oyuna mı girdi gene? Aa, bir şey oldu arkadaşlar. Verecek bir yerde verecek. Çünkü bir garip amına koyayım ama yumurta verdi amına koyayım.
Mega Egg feature.
Sensin Mega Egg Feature amına koyayım. Burada bir şey alacağız amına koyayım. Burada bir şey alacağız amına koyayım. Oh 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 oh. Bir kolu yumurta gene. Oh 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 oh. Boş. Sakın verme amına. Zorladın ama ha. Harbi zorladın amına koyayım. Harbi zorladın. Harbi zorladın. Zorladın. Zorladın amına koyayım. Para yok ya. Big Win diyor. Ne verdin? beş bin lira mı Big Win?
Another wheel.
Eyvah bir daha dönecek. Oo güzel bak bunu sevdim işte. Bunu sevdim işte amına koyayım. Eyvah gene çark. Gene çark.
Windmill feature.
Değirmen. Değirmenci dayı. Değirmenci dayı. Eyvah üç tane daha çark. Güzel de kızlar. Gitti. Gitti. Yürüdü.
Eyvah, altı tane daha free spin. Burada çocuğu koyabiliriz. Burada çocuğu koyacağız bence artık. Burada çocuğu koyacağız arkadaşlar. Çok iyi izleyin. Çocuğu burada koyacağız. Süper ver amına koyayım. altı bin iki yüz elli lira. Gene bir şey vermiyor amına koyayım ya. Gene bir şey vermiyor. Gene bir şey vermiyor. Ee, evler. E, bu evler iyi anladığım kadarıyla. Eyvah. Eyvah. iki bin iki yüz elli mini. Mini. İki tane mini altı bin küsür mü acaba? Çok güzel. Güzel. Burada bir şey alacağımızı ben hissetmiştim zaten. Durduralım şöyle de. Arkadaşlar oyun bu şekilde. Başlangıç kasamızın da üstüne çıktık. Hepinize bol şanslar diliyorum. Her zaman söylediğim gibi on senede olmayan bir gecede olur.